Merhaba sevgili Yay ve yükselen burcu Yay olanlar, 2022 yılı yorumlarına hoş geldiniz. Jüpiter 11 Mayıs'a kadar Balık burcunda ve haritanızın 4. ev alanında transitini sürdürecek. Dolayısıyla 11 Mayıs'a kadar olan süreçte birçok yükselen Yay burcu ev sahibi olabilir arkadaşlar. Yeni bir ev alabilir ya da yeni bir eve taşınabilir ya da ev kiralayabilir ya da evini yenileyebilir, yeni eşyalar alabilir ya da bazıları evinde tadilat yaptırma kararı alabilir. Ve belki geçmişle ilgili bir takım sorunlarla yüzleşeceğiniz var. Bir takım böyle küslüklerin belki sona ereceği, evinizde daha keyifli, daha mutlu vakit geçireceğiniz, aile üyeleriyle birlikte güzel günler yaşayacağınız bir dönem 11 Mayıs'a kadar olan süreç. Lütfen bu dönemi iyi değerlendirin. Evinize ne bileyim yeni eşyalar alabilirsiniz, dekoratif eşyalar, evi yenileyebilirsiniz. Ev almaya niyet edin. Bu süreçte karşınıza çıkabilir. 11 Mayıs'a kadar olan dönemde. Şimdi ondan sonra ne olacak diyorsanız 11 Mayıs'tan sonra Jüpiter Koç burcuna geçiş yapacak arkadaşlar. 28 Ekim'e kadar da haritanızın 5. ev alanında. Şimdi yay burçları artık yeni bir aşka yelken açacak. Varsa aşk hayatınız daha renkli hale gelecek. Ya da bazı yükselen yay burçları çocuk sahibi olacak arkadaşlar. Bazıları hamile kalacak, bazıları işte ebeveyn olacak. Ya da yaratıcı bir takım çalışmalarınız var. Belki bunları işe dönüştüreceksiniz. Ya da bir takım sanatla uğraşıyorsanız belki bu konuda başarılar elde edeceksiniz belki de. Ya da spekülatif yatırımlarınız var. Hisse senedi, tahvil, borsa vesaire. İşte altın, döviz. Belki bunlarla ilgili gelir elde edeceğiniz bir süreç de olabilir. 11 Mayıs'tan 28 Ekim'e kadar olan süreç arkadaşlar. Burada önemli olan sizin doğum haritanız. Çünkü onu da belirteyim. Bizler genel etkileri anlatıyoruz burada. Şimdi kadersel ay düğümlerine baktığımız zaman ise Kuzey ay düğümü Boğa burcunda 6. evde, Güney ay düğümü Akrep burcunda 12. evde olacak. Dolayısıyla Güneş ve ay tutulmaları, kadersel tutulmalar sizin haritanızın 6 ve 12. ev aksında olacak arkadaşlar. Şimdi Boğa burcundaki tutulmalarla birlikte bazıları yeni bir işe başlayabilir, yeni bir iş fırsatı karşınıza çıkabilir. Ya da sağlıkla ilgili bir iyileşme, bir şifalanma da söz konusu olabilir. Ya da işte bazıları sağlıklı beslenmeye başlayabilir, bazıları diyete başlayabilir, bazıları işte spora başlayabilir gibi ya da bir evcil hayvan belki sahiplenebilirsiniz. Ya da işte evinize bir yardımcı alabilirsiniz örneğin bu dönemde. İşte bir sağlık sorununuz varsa belki o iyileşebilir gibi. Boğa burcundaki tutulmalarda bu şekilde etkiler alabilirsiniz. Bu yaklaşık 1,5 yıl sürecek arkadaşlar. 2023'ün ortalarına kadar devam edecek. Temmuz ayına kadar. Şimdi Güney Ay düğümündeki Akrep burcundaki tutulmalarda ise 12. ev alanında olduğu için biraz böyle maneviyata yöneleceksiniz. Ruhsal çalışmalar yapmak size iyi gelecek bu dönem. Belki biraz sağlık sorunları da gündeme gelecek. Bu dönem biraz böyle bilinçaltınızı iyileştirmek, şifalandırmak, size iyi gelecek arkadaşlar. Geçmiş yaşam terapileri, regresyon terapileri, işte veya aile dizimi gibi terapiler almak için uygun bir dönem olacak. Güney Ay düğümü Akrep Burcu'nda olacağı için 12. evde gerçekleşen tutulmalarla bu etkileri alacaksınız ve bunlar size iyi gelecek. Yani 12. evinizde bilinçaltınızı şifalandıracaksınız aynı zamanda. Yani hem ruhsal hem fiziksel olarak bir şifalanma söz konusu olacak. Ama yine de sağlığa bu dönem dikkat edelim. Çünkü eğer geçmişten gelen kronik bir sağlık sorununuz varsa Akrep Burcu'ndaki tutulmalarda bu ortaya çıkar arkadaşlar. Lütfen bu ortaya çıktığı an lütfen tedavinizi başlayın ve bunu önemseyin. Eğer önemseyip tedavinizi olursanız bu kalıcı olarak iyileşecektir bu süreçte. Ama önemsemezseniz bu sorun yaratabilir. Bunu söyleyeyim. Elbette ki doğum haritanızın açılarını bilmiyorum ama bunları önemsiyoruz. Geçmişten gelen sağlık sorunlarını şifalandırmak için tedavimizi yaptırıyoruz arkadaşlar. Bu bir yıllık dönemde, hatta 1,5 yıl diyebiliriz. Çünkü bu 1,5 yıla yayılan bir süreç. Ama tabii ki tedaviniz belki daha kısa da sürebilir. Şimdi bu yıl aynı zamanda Venüs'ün gerilediği bir yıla giriş yapıyoruz arkadaşlar. Venüs Oğlak Burcu'nda geriliyor haritanızın ikinci ev alanında. Dolayısıyla aslında 18 Aralık 2021 ile 30 Ocak 2022 tarihleri arasında böyle çok gereksiz harcamalardan, lüks tüketimden lütfen uzak duralım. Büyük yatırımlar altına girmeyelim. İşte büyük bir şey alıp para yatırmayalım. İşte ev almak, ev satmak ya da işte bir ziynet eşyası almak gibi Venüs gerilerken ya da işte bir estetik operasyon belki düşünebiliriz ama Venüs gerilerken bunu yaptırmayalım arkadaşlar. Çünkü çoğunluğun Venüs'ü doğum haritasında retro olmadığı için, düz olduğu için bu uyarıyı yapayım. Ama doğum haritanızda Venüs retro ise, özellikle işte toprak grubu burçlarda retro ise, olumlu da açıları varsa elbette ki bunları yaptırabilirsiniz. Ama genellikle çoğunluğun Venüs'ü gerilemediği için işte ev almak, büyük yatırımlar yapmak, işte iş kurmak ya da ne bileyim bir takım işte dövizdir, borsadır, hisse senedidir. Bunlara yönelmek için bu 30 Ocak'a kadar olan süreç uygun değil arkadaşlar. Bu dönemde gereksiz harcamalardan, işte estetik operasyonlardan da lütfen uzak duralım. Lüks tüketimden uzak duralım. 30 Ocak'a kadar bir aylık bir süreç zaten. Parasal konularda dikkatli olalım ya da böyle bir harcama yapacaksınız. Para doğru yere gidiyor mu gitmiyor mu bunu iki kere kontrol edin arkadaşlar. Özellikle kart harcamalarına. Parasal konularda dikkatli ve uyanık olun bu dönemde. Şimdi Mars'a baktığımız zaman ise Mars 20 Ağustos'tan sonra İkizler Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar ve burada 7 ay kalacak. Yani Özellikle 20 Ağustos'tan sonraki 7 aylık dönemde Mars İkizler Burcu'nda haritanızın 7. ev alanında olacak ve bütün mücadeleniz eşinizle ilgili konulara, işte evliliğinizle ilgili konulara odaklanacaksınız. Bu Mars burada 29 Ekim'den itibaren gerileyecek. Şimdi 29 Ekim ile 13 Ocak 2023 arasında ise Mars 7. evde gerilediği için arkadaşlar lütfen eşinizle tartışmalardan, kavgalardan uzak durun. Sözlü tartışmalardan uzak durun ya da iş ortağınız var. İş ortağınızla sözlü tartışmalardan uzak durun. İletişim problemleri olabilir aranızda. Hatta böyle eski belki eşiniz hayatınıza girmek isteyebilir ya da eski iş ortağınız sizi arayabilir. Tekrar yeni bir iş anlaşması, sözleşmesi yapmayın. Ya da yeni biriyle yeni bir ilişkiye başlamayın, evliliğe başlamayın. Ne bileyim işte o dönemde yeni bir evlilik yapmayın, işte boşanmayın gibi Mars'ın gerilediği dönemde bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bunlar yıl sonunda 29 Ekim'den sonra devreye girecek ve 30 Ocak 2023'e kadar bu etkiler devam edecek. Hem Venüs'ün hem Mars'ın gerilediği bir yıl olacak 2022 yılı. Belki dünyada da terör olaylarına şahit olabiliriz bu yıl. Şimdi Satürn'e baktığımız zaman ise Satürn haritanızın 3. ev alanında Kova burcunda zaten son bir yıldır geriliyordu ve sizde böyle kardeşinizle ilgili belki bir anlaşmazlık, bir sıkıntı getirdi. Belki kardeşinizin hayatında bir sağlık sorunu oldu. Ya da işte eğitimlerinizde bir takım sıkıntılar, gecikmeler oldu. Ya da yolculuklarda bir takım sıkıntılar, gecikmeler, aksamalar yaşadınız. Şimdi bunlar bu yıl devam edecek arkadaşlar ama şimdi bu yıl Satürn'ün doğum haritanızda yapacağı açıları bilmiyorum. Bunlar olumluysa bu konularla ilgili olumlu gelişmeler de olabilir. Ama olumsuzsa yine bu sorunlar devam da edebilir arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Belki bir ticari anlaşmanız vardı. Bununla ilgili sıkıntılar yaşadınız. İşte belki bir seyahatte sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Belki eğitim veren birisiniz. Burada sıkıntı olabilir. Belki aldığınız eğitimlerden memnun kalmıyor olabilirsiniz bu dönemde. Ya da yurt dışı ile ilgili konularda bir takım gecikmeler, sıkıntılar olabilir. Yurt dışına belki seyahatler artık eskisi gibi yapmıyor olabilirsiniz. Ya da iletişimle ilgili konularda bir takım sıkıntılar yaratmış olabilir Satürn'ün 3. ev transiti arkadaşlar. Ya da işte belki bir yazarsınız ama son bir yıldır kitabınızı yazamıyorsunuz. Yani aklınızda çok fazla fikir var, proje var. Belki Satürn burada sizi kısıtlıyor. Ama Satürn eğer 2023'te olumlu açılar yaparsa doğum haritanıza, elbette ki herkesin haritası farklı. Burada belki kalıcı bir eser de ortaya çıkarabilirsiniz. Yani bu şekilde de olumlu çalışabilir elbette.
Ama yine de Satürn'ün sınavları bu yıl yine devam edebilir. Siz bu dönemde daha çok Jüpiter'in bolluk bereketine yönelin arkadaşlar. Jüpiter size bu yıl 11 Mayıs'a kadar evle ilgili şanslar, fırsatlar verecek. Ev almak, ev satmak, taşınmak, kiralamak ya da belki evinizde yeni bir üye gelecek. Belki çocuk sahibi olacaksınız, belki ev sahibi olacaksınız. Belki ailenizle çok daha keyifli vakit geçireceksiniz bu yıl 11 Mayıs'a kadar. 11 Mayıs'tan sonra aşk hayatınız hareketlenecek ya da çocuğunuzun hayatında güzel gelişmeler olabilir. Hayattan daha çok keyif alacaksınız aslında bu 11 Mayıs'tan sonra. Yani Satürn'ün sınavlarından çok <laughs> olumlu, Jüpiter'in olumlu yönlerine odaklanın. Zaten diğerlerine alıştık. Yani Satürn sınavlarının son bir yıldır alıştığımız için bunlara çok fazla odaklanmayın. Bunları kabullenin aslında arkadaşlar. Yani reddetmeyin bu sınavları. Kabullenirseniz daha kolay atlatırsınız çünkü. Jüpiter'in olumlu şanslarına, fırsatlarına odaklanalım bu yıl. İşte aşk hayatımız hareketleniyor. Belki çok seyahat edeceğiz. Belki seyahatlerde çok değişik bilgiler öğreneceğiz. Belki hayata bakış açımız yenilenecek. Yani keyifli bir dönem aslında ya da çocuklarımızın hayatındaki güzel gelişmelere şahit olup çok mutlu olacağız belki. Bunlara odaklanalım. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Mutlu yıllar.